Çarşamba günü akşam, her çarşamba olduğu gibi saat 20.30'da her hafta olduğu gibi Ekrem Başkanımızın 35 yıl önce ilanla davet eden, 31 yıl önce diploma veren, daha sonra bu diplomasını bir başsavcılık talimatıyla işletme fakültesi iptal etmeyince hiç yetkisi olmadığı, ringler için yetkisi olan, yemekhaneler için, boya badana için yetkisi olan birilerinin diplomasını iptal ettiği yerde İstanbul Üniversitesi'nde Beyazıt'ta olacağız, Beyazıt'ta. Başta bütün İstanbul Üniversiteleri, Boğaziçi'lileri, Yıldız Tekniği, Marmara'yı, İstanbul'daki bütün devlet üniversitelerini, vakıf üniversitelerini, öğrencilerini çarşamba günü akşam 20.30'da Beyazıt Meydanı'na bekliyorum.
Orada olacağız.